Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. on dört Mayıs Çarşamba, hızlıca gündemlerimize geçelim. Deprem yine korkuttu. Bu sefer adres Muğla'nın Datça ilçesinin açıkları denizin yirmi kilometre derinliğinde olduğunu belirtiyor. AFAD'dan iletilen ilk bilgiler altı büyüklüğünde bir paniğe sebebiyet verdi çevre illerde. Ayrıca Android kullanıcılarının sosyal medyada yazdıkları mesajda kendilerine de erken uyarı mesajının geldiğini söylüyorlar. İsrail'den, Mısır'dan da hissedilmiş. Yunanistan adalara tsunami alarmı verdi. E, dileriz e, bir öncü deprem değildir. Çünkü bazı deprem bilimcilerin özellikle bu bölgeye yönelik de bazı tahminleri vardı. Ama şu ana kadar hiçbir can ve mal kaybı iletilmedi. E, Muğla Valiliği yaptığı açıklamada e, bilgiler geldikçe size iletmeye devam edeceğiz. Diğer gündemlerimize geçelim. Özgür Özel Soma'daydı. üç yüz bir madencinin hayatını kaybettiği kaza ama aslında cinayetin yıl dönümündeydi. Öncesinde de Now Haber'e katıldı ve gündemle ilgili konulara değindi. Yeni anayasa, yeni anayasada biz yokuz dedi. Türkiye'nin ikinci partisiyle dördüncü partisi Türkiye perspektif sunamaz dedi. O Lozan meselesinin tartışması devam ediyor. P K K'nın o fesih bildirisinde yer alan ifadeler ki hani örgüt jargonuyla yazılmış. Bana sorarsınız çok fazla ciddiye alacak şeyler değil. Zaten <laughs> yani Türkiye'yi bölmek için gösterilen bir e, örgüt silahları bırakıyor. Şey olarak şeklen de olsa hani daha gidecek çok yol var ama hani takılacak daha o kadar büyük e, dert edecek şeyler var ki bence o en son akla gelecek şeylerden biri ama tabii Lozan e, özellikle C H P'nin, ulusalcıların e, çok önem atfettiği bir belge. Türkiye'nin tapu senedi dediği için Özgür Özel'in bu tartışma devam edecek gibi görünüyor. Ayrıca gizli ajandalarınız varsa kapalı kapılar ardında pazarlıklar yapıyorsunuz. Bu işler başarılı olmaz dedi ama en ağır sözleri Bahçeli için söyledi. Kendisi saldırıya uğradığında Bahçeli'nin ismini vermeden işte bir partinin yöneticisi, üst düzey yönetici gibi bir ifade vermişti. Biraz e, çirkin bir ifadeydi. Oradan aralarında bir elektrik başlamıştı. E, Özgür Özel demişti ki o hastayken ben onu hiç eleştirmedim bile, saygı duydum. Keşke hiç açıklama yapmasaydı. Evet, o yayından bir, kısa bir pasaj izleyelim. Bahçeli'ye çok ağır sözler söyledi.
Bir yerlerde karar verilmiş. Derin devlet varmış. Devlet karar vermiş. Düğmeye basmışlar. Devlet Bey bu yana doğru giderken dönmüş bu yana doğru gidiyormuş. Devlet Bey ne derse devlet, Devlet Bey onu yaparmış falan. Ben bu kadar inorganik bir siyasetin parçası değilim. Ben öyle kimsenin düğmeye basmasıyla yüz, yüz seksen derece yön değiştirecek bir siyasetçi değilim. Onu yapmak yerine siyaseti bırakırım. Onu yapmak yerine her şeyden vazgeçerim. Ama doğru bildiğimden vazgeçmem. O yüzden biz düğmeyle joystick...
Siyaseti bırakırım da güçlü bir mesaj.
Ben şu kadarını söylüyorum. Biz joystickle kumanda edilen bir düğmeye basmakla yüz seksen derece dönen siyasetçilerden değiliz. Bugün Devlet Bahçeli öyle bir siyasetçidir.
O kulağını çekip hani tahtaya vurma kısmını ne kadar güçlü yaptın, böyle ses, mikrofona ne kadar çok ses geldi. Evet, tabii M H P'den de cevap geldi. Klasik M H P tarzı tepkiler geldi. Ankara İl Başkanı Alparslan Doğan açık açık tehdit etti. E, bu sözlerin, bu sarf ettikleri cümlelerin acı beli, acı bedelleriyle mutlaka karşılaşacaklar dedi. Diğer M H P'lerde yüz seksen derece dönmek neyse aynaya baksınlar dedi. Ki yakın zamanda Özgür Özel'in saldırıya uğradığını düşünürsek gerçekten bu tehditler yine başka meczupların ya da başka organize işlerin Özgür Özel'in karşısına çıkmasına sebebiyet verir. Bu süreçte C H P ile M H P'nin karşı karşıya geleceği e, herhalde öngörmek zor değil. Daha önce e, Devlet Bahçeli C H P'yi P K K ile işbirliği yapmakla, hatta o klasik işte C H P K K e, ifadesini çok kullanırlardı. Şimdi P K K ile kendileri e, temasta oldukları için bakalım C H P'ye şimdi neler diyecekler, merakla bekliyoruz. Bu akşam C H P'nin mitingi var. İmamoğlu da kendi sosyal medya hesaplarından sizin Türkiye'den göremediğiniz e, ama yurt dışından görülen Twitter hesabında olsun diğer sosyal medya hesaplarından paylaştılar. Bu akşam Silivri'deler. Daha önce de açıklamıştık. Hafta içi bir gün e, İstanbul'da, hafta sonu da Anadolu'da on dokuz Mayıs'ta da İzmir'de olacak C H P. Tam Türkiye Kupası'nın finalinin olduğu saate e, C H P miting koymuş. Bunu da iletmiş olalım. DEM Partisi e, hem P K K'nın açıklamasından sonra hem de Sırrı Süreyya Önder'in hayatını kaybetmesinden sonraki ilk grup toplantısını yaptı. Bu meclisin e, barış meclisi olması, kurucu meclis olmasına yönelik çağrılar vardı. İşte e, özgür siyasetin, tam ifadeyi söyleyeyim, demokratik siyasetin önündeki engeller kaldırılsın dedi Tuncer Bakırhan. Bu Öcalan'a atfedilen bir ifade. Öcalan'ın siyaset yapmasıyla alakalı engellerin ortadan kaldırılmasını talep etti. Artık top hükümette anlayışıyla konuştu. Ayrıca Kurban Bayramı'ndan önce bazı düzenlemeler yapılarak Türkiye'de çifte bayram yaşansın. Özellikle hasta tutuklular var. Bazı infaz düzenlemesi bekleyen kişilerle alakalı acil düzenleme yapılması talebinde bulundu. Tuncer Bakırhan'a çıkışta yine bu Lozan meselesi soruldu. Gelişmeler olursa muhataplığına sorarsanız dedi. Çok da fazla uzatmadı. Dün Boğaziçi'nde polis şiddeti vardı. Nurettin Yıldız ki toplantıda kendisine yumurta atıldı. Özellikle çocukların evliliğiyle alakalı düşüncelerinden dolayı protesto vardı. Görüyorsunuz yumurta atıldığını. Bilal Erdoğan'ı çok şey yaptı, vakıflarında konuşmalar yaptırdı. Birçok böyle insanın radikalleşmesinde rol oynayan insanlardan biri Nurettin Yıldız. Hani o çocuk evlilikleri ifadeler kamuoyunda çok tartışıldı ama bilinmeyen birçok böyle radikalleştirdiği insanlar var. Rus Büyükelçisini öldüren o polis memuru da Nurettin Yıldız'ın sohbetleriyle radikalleştiği mahkemede iddianamelere geçmişti. doksan yedi kişi gözaltına almışlar. İşte Boğaziçi'nde öğrencilere de şiddet uygulanıyor. Polis ifadesinde de e, Polis sorgusunda da çocuklara işte Türkiye laiktir, laik kalacak diye slogan attınız mı ve diğer sloganları hatırlatarak e, şu an hala devam ediyor sorgular. Bakalım doksan yedi kişi az da değil. E, Boğaziçi Üniversitesi'nde böyle bir durum var. Şimdi başka bir öğrenciyi size ekrana getireceğim. E, bu da iddianameden haber pasajı. E, sekiz Nisan'da Kadıköy'de bu İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra protesto gösterilerinden bir tanesinde bir kişi, biliyorsunuz Esila Aylık ve üç öğrenci, e, Diktatör Erdoğan, işte boyun eğme ifadelerin bulunduğu dövizlerini elinde tutarak Erdoğan silüetinin yer aldığı pankartlar taşımışlar. Bu kişiler hakkında iddianame hazırlandı ve dört yıl sekiz ay hapis isteniyor. Şimdi eskiden şöyle bir şey vardı. Bazı kullanışlı aptallar da çok e, Erdoğan'a bu aklı vermişler de ya Erdoğan diktatör olsa diktatör diyebilir misiniz diye ifade vardı. Erdoğan da bunu bir yerde kullanmıştı. Gelin bir dinleyelim bakalım ne demiş.
Ben diktatör olacağım. Birisi kalkacak bana diktatör diyecek. Onun vay haline. Çünkü diktatörlüğün mizacında, karakterinde bu tür şeylere tahammül yoktur. Anında götürürler.
Evet, anında götürmüşler e, bu öğrenciler ki Esila Ayık çok ciddi rahatsızlıkları var. Buna rağmen hala tutuklu devam ediyor. Diktatör Erdoğan pankartı, boyun eğme pankartından dolayı insanlar hapiste. Yani çözüm süreci vesaire falan tartışılıyor ya, nasıl bir düzlemde olduğumuzu daha iyi anlayalım diye getirdim. Trump Suudi Arabistan'a vardı. Ee, uçağın kapısında, daha doğrusu merdivenlerinde Veliaht Prens, daha doğrusu Suudi Arabistan'ın de facto yöneticisi e, merdivenlerde karşıladı. Trump'ın ilk yurt dışı gezisi, ilk başkanlığında da Suudi Arabistan'a gitmişti. Bu arada Papa cenazesine katıldı. O bir dış temas sayılmaz. Çok ciddi, e, Suudlar da çok ciddi bir şekilde hazırlanmışlar. Böyle e, şatafatlı gösteriler, dev ekranlar, e, altı yüz milyar dolarlık bir yatırım sözü verilmiş. Ayrıca yüz kırk iki milyarlık savunma anlaşması da imzalandı. İşte son teknolojik savunma gereçleri, uzay teknolojiyle alakalı anlaşmalar imzalandı. Diğer teknoloji şirketlerinde de vaatler var. Trump oldukça mutluydu, seni çok seviyorum dedi. Suriye ile ilgili yaptırımların kaldırıldığını açıkladı. Şu anda alkışlar buna geliyor. Selman'a ismini aldı ve Erdoğan ismini vererek ve diğer bölgedeki liderlerin talepleri doğrultusunda Suriye'ye yaptırımların kaldırıldığını söyledi. Suriye'de de büyük bir e, sevinç gösterileri var. E, Trump e, Türkiye'ye gelmeyecek. Eğer Putin gelseydi, Zelenski ile bir araya gelselerdi o da gelip bir şekilde Ukrayna Savaşı ile alakalı bir ateşkes, bazı ciddi kararlar alacaktı ama Putin gelmiyor. Dışişleri Bakanı gelecek. NATO zirvesine geliyordu. Ukrayna görüşmelerinde kalacakmış. Suriye ve yaptırımlar kalkmış derken El Şara Trump'la gelip selamlaşacakmış. Beyaz Saray'dan bir yetkili öyle açıkladı. İşte bir merhaba diyecek. Ayaküstü görüşecekler bugün Suudi Arabistan'da. Trump daha sonra Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçecek. Eşşara'yı şimdi ilginç bir durum var. Bu da Amerika'nın yıllar önce Eşşara'yı işte Jolani, Cavlani değişik isimlerle aradı. Bu da poster. Hani o kovboy şeyleri olur ya, üzeri başına fiyat konmuş, on milyon dolara kadar ödül konmuş posteri görüyorsunuz. Evet. Böyle e, Orta Doğu böyle, büyük devletler böyle, e, ebedi düşmanlıklar yok. E, şeyler var, çıkarlar var. Görüyorsunuz Suriye e, Devlet Başkanı e, Jolani Eşşara bugün Trump'la bir selamlaşacakmış, el sıkışacaklarmış. NATO zirvesi demiştik. Bu da e, TikTok Hakan Instagram'a da herhalde merak sardı. Dışişleri'nin yayınladığı fotoğrafta NATO Genel Sekreteri Rutte, ki eski Hollanda Başbakanı, Antalya'da öncesinde bir çalışma yemeği yemişler. E, bunu da Dışişleri Bakanlığı paylaştı. Bugün başlıyor NATO zirvesi. iki gün sürecek. E, dediğimiz gibi gayri resmi bir zirve. Bir ay sonra yapılacak zirvenin gündemleri konuşuluyor. Orada Hakan Fidan dikkat etsin de zehirlenmesin. Erdoğan bugün grup toplantısında konuşacak ama önemli bir gelişme var. Bir milletvekili daha A K P'ye katılacak. Şimdi anayasa tartışmaları, işte mecliste sayı dört yüzü bulup bu işi referandumsuz kotarırken transferlerde tam gaz devam ediyor. Gelecek Partisi'nden bir milletvekili daha, Hasan Ekici, Konya milletvekili A K P'ye katılacak. Bugün ayrıca Amerika Büyükelçisi de Erdoğan'a e, güven mektubunu sunacak. Büyük ihtimalle o haberleri de okuyacaksınız. Bakalım grup toplantısında e, neler diyecek çözüm süreciyle alakalı. Hangi nefretleri saçacak? Şimdi Selman, Trump, Erdoğan böyle zengin e, liderlerden gittik. Bir tane mütevazi liderin vedasını e, paylaşalım. Jose Pepe Mujica, Uruguay'ın e, eski devlet başkanı. Böyle e, çok mütevazi hayatıyla biliniyordu. Çok gündem olmuştu. Türkiye'de gelmişti iki bin on beş yılında. İstanbul'da da ziyaret etmişti. Bazı insan hakları kuruluşlarında e, destek vermişti. Hayatını kaybetmiş. Köpeğimin yeri yanına gömmek istiyorum demişti. Dünyanın en fakir cumhurbaşkanı olarak da anılıyordu kendisi. Hayatını kaybetmiş. Bu akşam e, önemli bir maç var. Türkiye Kupası finali. Galatasaray'la Trabzon Antep'te karşılaşacaklar. beş günde ikinci maç. Ligden sonra kupa finalinde bir araya gelecekler. Trabzon kötü geçen bir sezonu bir kupayla bitirmek, en azından teselli bulmak istiyor. Galatasaray çok büyük ihtimalle iki kupalı şampiyon olmak isteyecek. Her biri bir kupa alsın. Huzur içerisinde bu iş hallolsun diyelim bir Beşiktaşlı olarak. Bakalım inşallah güzel maç olur. Hak eden kazansın diyerek bugünü noktalayalım. Yarın yine tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.